Değerli aboneler merhaba. üç sezondur Türkiye'nin en başarılı yapımlarından biri olarak gösterilen Emanet dizisinin en yetenekli oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan`ın vedası herkesi ağlattı. Emanet dizisini sevenler beğeni atarak bize destek olurlarsa memnun oluruz. Emanet dizisinin başarısında en önemli paya sahip olan Ceyhan bir yazı paylaşarak efsane karakter olan Yaman Kırımlı karakterine veda etti. Ceyhan yazısında Yaman Kırımlı karşılıksız sevgiyi, cesareti, özveriyi, sevdikleri için biteviye adanmışlığı her zerresine kadar yaşadın. Bu yolculukta en çok da evlerinde, kalplerinde bize yer veren tüm sevenlerimize kucak dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yaman'a hakkınızı helal edin, benden yana helal olsun şeklinde ifade kullandı. Ünlü oyuncu yeni sezonda Kirli Sepeti adlı yapım ile seyirci karşısına çıkacak. Hüzünlü veda konuşması Ceyhan sevenleri oldukça duygulandırsa da herkes merakla yeni diziyi beklemekte. Peki sizce Halil İbrahim Ceyhan yeni projesinde başarılı olabilecek mi? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.